Gündem hakkında tabii konuşalım ama pazartesi günkü mecliste Burak kardeşim bahsetti. Ondan önceki mecliste, bir ay önceki mecliste de Sadullah kardeşim İBB Beykoz'a hiçbir şey yapmadı, dikili bir ağaç yok, hiç hizmet yok filan demişti. Ben de İBB meclis üyesi olarak söz almak gereği hissettim. Bugün o konuyu anlatmak istiyorum. Kısa başlıklarla şöyle, İBB'nin 7 yıldır bir tek ağacı bile yok dediniz ya. Mesela başlayalım. Şu 10 Çeşme meydanından geçiyorsunuz. O meydanın 2-3 sene önceki halini hatırlarsınız herhalde. Kaldı ki o meydanın altında ta 8 metre derinlikten Paşabahçe'ye hatlar filan, İSKİ hatları filan var. Sonuçta İBB'nin 2025 bütçesi 14.700 filandı. 14 milyar 700 milyondu. Hani bizim 7 milyar 200 iken Beykoz'da bütçemiz 14.700'dü. Biz o, tabii anlatacağım. Biz o 7.2'nin bütçemizin henüz daha 9. aydayken %30'unu filan gerçekleştirmişken İBB'nin ayırdığı buraya 14 milyar 700 milyonluk bütçenin %85'i gerçekleşmişti. Büyük ihtimal tamamı gerçekleşecek. Neden? Çünkü devam eden yatırımlar var. Şimdi genelde İBB altyapı yatırımları yaptığı için İSKİ'ninkileri de anlatacağım. O da ayrı mesele. Çok görünür yerde olmadığını için böyle hiçbir şey olmadığı gibi görünüyor. Fakat On Çeşmeler Meydanı orada. Çubuklu silolar şurada. Hani yıllardır bir böyle viranelik gibi şeklinde duran çubuklu silolar orada. İlave verilmiş hatlar, şehir hatları şurada. Sarıyer'e, Aşiyan'dan, Küçüksu'dan Aşiyan'a, hatta Küçüksu'dan Üsküdar'a ayrı ayrı yeni hatların olduğu, hatta tarihinde ilk defa geçen sene başlayan dolmuş seferlerinin başladığı, sonuçta deniz taksi vardı. Şimdi deniz dolmuşumuz var. Dolduğu zaman kalkan, aynı paraya. Otoparklarımız var. Halen devam ediyor, orada görüyorsunuz şeyde yıkımı yapıldı. Pazar yerindeki. Birkaç daha İspark otoparkları yaptı. Prestij cadde düzenlemesi yapmış mesela. Atatürk, Rüzgarlı Bahçe, Cumhuriyet, Akbaba. Bana sorsanız Riva'dakini de yaptı o ama geçtiğimiz senelerde herhalde. Cadde düzenlemesi yaptı. Evet, işte Riva'yı buraya sokmuş zaten. Ayazma Caddesi, Kelle İbrahim Caddesi, Cumhuriyet Caddesi gibi. Sosyal politikalarımızın eseri olan Enstitü İstanbul İSMEK Kavacık'ta yer almakta. Bunların neler yaptığını da anlatacağım.
Korunun içinde Beykoz Kır Bahçesi'ni açmıştık biliyorsunuz sosyal tesis olarak. Halen kullanılıyor. Herkesin, bütün Beykozların severek eski Dilruba, buradan Dilruba'nın işletmecisi hanımefendiğin de rahmetli olmuştu, üzerine ağaç düşüp biliyorsunuz. Buradan da onu analım. Rahmetle. Kavacık Bölgesel İstihdam Ofisimiz var bir tane. O Garanti Bankası'nın sokağının arasında. O istihdam ofisi neler yapmışı da anlatacağım şimdi. 10 tane köy parkı yapmışız. 10 park. Revizyonlar hariç. Yani Sultaniye, Beykoz NATO, Anadolu Kavağı Sahil, Burunbahçe Sahil, Muhtar Hayrullah Erseyin parklarının revizyonları da hariç. Onlar da yapılmış yani. Yeni parklar yapılmış işte Anadolu Hisarı Müzesi bahçesi, Çubuklu İskelesi'nin yanındaki park, Anadolu Hisarı'nın kendi miras projeleri bunlar. Anadolu Hisarı'nın kendi revizyonu var. Hali hazırda içinde bir müze var. Severek geziyoruz hep beraber. Beykozların ve dışarıdan gelenlerin uğrak noktalarından biri. Çubuklu silolarını anlatmıştık. İçinde Dijital Sanat Müzesi, Doğa ve Bilim Müzesi, Çocuk Sanat ve Tasarım Atölyesi, Kütüphane, Beltur filan gibi hizmetleri de var. Etkinlik zamanlarında hınca hınç dolu olduğunu hep beraber biliyoruz. 8 tane çeşme onarımı var. 31 çeşme bakımı var. 14 hazire var. Hani hiçbir şey yoktu. Nasıl oluyor bunlar? 2 tane kütüphane yapmışız. Feza Güzey, o Anadolu Hisarı'ndaki çubuklu siloların içinde de ayrı bir şey var. Kütüphanemiz var. 2 tane Yuvam İstanbul planlamışız. Biri çubuklu, yarım temeli duruyor. Gümüşsuyu henüz başlamadı anladığım kadarıyla. İnşallah plan revizyonlarını pazartesi günkü mecliste yazılı önerge olarak vermiştim. Bir an evvel yaparız da onlar da Beykozlu'nun hizmetine açılır. Görele Mahallesi Polonezköy yolunda bir heyelan oldu. Uzunca süredir oradaki heyelan önleme çalışması yapılıyor. İSKİ devam eden yatırımlarından anlatıyorum. Bitmiş yatırımı değil. İSKİ hali hazırda 1.8 kilometre Mahmut Şevket Paşa atık su tüneli yapıyor. Aslında o dere islahları filan İSKİ'nin problemi veya yapması gereken değil iken yapıyor. Mesela yeni Çekmeköy tarafında bir yerde Paşaköy'de TDM indirdik. Riva Tüneli diye geçiyor. Kaç metreymiş bakalım. Gelir sırası. 700 metre Elmalı Dere islahı yapmışız. 1.4 kilometre atık su kanalı yapılmış. Devam ediyor yani şu anda yapılan. 1.2 kilometre Kireç Ocağı dere islahı, 1.5 kilometre atık su kanalı. İshaka Mahallesi'nde 2,5 kilometre atık su kanalı, 1.8 kilometre atık su kanalı, basma hattı, terfi merkezi yapılmış İSK'da. Paşamandıra'da 3.3 kilometre atık su kanalı yapılıyor. Riva atık su tüneli 4.9 kilometre.
Tünel. TDM. Biliyorsunuz onları. İSKİ'nin bugüne kadar yaptıklarının içine gelirsek, mesela Süreyya İlmen Caddesi köprüsü yapmışız. Süreyya İlmen Caddesi'ni bilmeyenleriniz varsa navigasyona yazabilir. Şurada stadın arkasındaki Tokatköy'den gelen derenin üstündeki köprüden bahsediyoruz. 56.8 kilometre atık su hattı yapmışız. Hani 7 senedir hiçbir şey yapmadı dediniz ya, onun için bunları anlatıyorum. 2.8 kilometre yağmur suyu hattı yapmışız. 225.3 kilometre içme suyu hattı yapılmış. 1.9 kilometre dere ıslahı yapılmış. Bu dere ıslahları bizim değil. DSİ'nin yapması gerekir aslında. Olsun, gene de yapıyoruz. Beykoz'a hizmettir, İstanbul'a hizmettir. Sağ olsun. İSKİ'miz çalışıyor tabii. Wi-Fi erişim noktası mesela 14'müş 29'a çıkmış şu anda. Tarım çiftçilerimize, üreticilerimize 7 yıl boyunca yapılanlara bakın bak. Sığır, manda, süt yemi 4 milyon 556 bin kilo. Mazot 3873 litre mazot verilmiş. Bedelsiz. 215.200 metre malç naylonu. 23.700 kilo gübre. Anlat anlat bitmiyor işte. Kısa bir not gönderin dedim. Not bile uzun yani. Silajlık mısır, yağlık ayçiçek tohumu 151 bin torba. Arpa, yulaf, ekmeklik buğday, bakliyat tohumu 5000 küsur kilo. Yazlık, kışlık fide filan diyoruz ya. 6 milyon fide dağıtılmış burada ya. <laughs> 35 liraya satıyorlar bir fideyi. Bugün itibariyle. Çok kısa da fazla uzun tutmadan kısaca da şu hani o yaptığımız tesislerin ne işe yaradığını, neler yaptığını azıcık bahsetmek istiyorum ki kayıtlara geçsin. Beykoz halkı buradan biraz bilgilensin. Üzerimize düşen görev bu zaten. Sosyal desteklerimiz mesela 5438 haneye nakdi destek yapılmış. 4881 haneye İstanbul Kart ile düzenli nakdi destek. 92 hane engelli çocuğu olan ailelere nakdi destek. 1222 haneye günde 3 tane olmak üzere halk ekmek desteği. 488 adet ev ve giyim eşyası desteği hanede. Gıda kolisi zaten 21.500 filan. Evlilik desteği 249 çiftimize evlilik desteği vermiş. 150 bin liraydı, şimdi 250'ye çıktı biliyorsunuz. Emekli pazar desteği 223 hane. Bebe bisküvisi haftalık 2 paket olmak üzere 513 haneye dağıtılıyor. Halen daha devam. Yeni doğan destek paketi. Paketi görseniz yeni çocuğu olanlar çok iyi bilir. Ciddi paralar o bezler, şeyler.
600 adet verilmiş. İstanbul Bebek 36 aileye destek olmuş. Halk süt 321.784 litre. Anlatabiliyor muyum? 321 bin. Anne kart kullanıcısı 8299. Genç üniversiteli desteği 4760. Sen oku diye eğitim desteği 7712. Rakamları algılayabiliyor muyuz? Kızlar okusun diye eğitim desteği 71 hanede. Beslenme desteği 1875. Hani şu çocuklar okulda tost alamıyor ya. Tost 150-200 lira aileler veremiyor. Çocuklar aç bilaç olan çocukları yakalamışız. 1875 adetine beslenme desteği vermişiz çantasıyla. Öğrenci ulaşım desteği. Öğrenci ulaşım kartı aktif 41.406. Kütüphanelerdeki üye sayısı 17.527. Şimdi senin şeye geldik. 572 tane kültürel etkinlik yapmışız. 401.101 kişi katılmış bunlara 7 sene içinde. Resmi tespit edilen 5621 engelli varmış. 5140'ına hizmet sağlamışız. Bölgesel istihdam ofisi dedik ya şeyde Kavacık'ta, hani bankanın sokağında. 17.622 kişi başvurmuş hali hazırda. 1453'üne iş sahibi yapmışız. Anlatabiliyor muyum? Böyle say say bitmeyen, dilerseniz özel sizin için hazırlanır burada böyle fotobloklar, şeyler, sunumlar filan yapabileceğim, ardı arkası kesilmeyen İBB'nin burada yatırımları, destekleri, hizmetleri var. Beni de zaten onun için seçtiniz. Ben daha çok olması için tabii ki uğraşacağım. Hani bunlar çokmuş da daha fazla olmasın demem. Ben Beykoz için İBB buradan çıkmasın isterim. Sonuçta kaynağı niye size soruyorum, niye 9.735 bütçe yaptınız diye. Onlara da soruyorum, niye Beykoz'a işte 14.700 yaptınız? Mesela bu seneki bütçesine bakacağım şimdi, 20 milyarın üstünde bütçe var büyük ihtimal. Niye 30 değil yani? Neden değil diye soracağım. Siz de lütfen hazır AK Parti'ye geçmişken Ankara'da ülkemizi idare edenlere buradan Beykoz'umuza özel önem vermesini, özel destek yapmasını İlişkiler kuvvetli, anlıyorum. Ben burada çoğunuz benim eskide tanıdıklarımsınız. Hiç bu kadar ilişkiniz yoktu yani. Artık birinci seviyede ilişki var. Tamam, telefonları falan da var. Telefonda söyleyiverin ya, borcumuz var işte, satmayalım abicim, bu arsaları niye satıyoruz yani? Beykoz'un malı, daha doğmamış Beykozlu'nun hakkı var bu işin içinde. Satmayalım diye uğraşıyorduk. Bizim hani CHP yönetimindeyken elimiz kolumuz bağlıydı. Para da lazımdı, borcu da ödemek lazımdı. Doğru, satmaya çalışıyorduk. Ona rağmen de sattırmamaya da çalıştık. Ama siz niye satıyorsunuz abi? Mal hepimizin. Mal belediyenin. 247 bin nüfusun değil. Daha doğmamış çocukların malı bu. O Kavacık'taki yer otoparktı. Kat karşılığı verildi. Adam kullandı 2 sene. Ben oranın komşusu olduğum için söyleyeyim. Belediyenin malını 2 sene kullandı müteahhit. Hatta bir başka müteahhit başka bir yerde hala kullanıyor belediyenin malını. Biz bunları savunmayacağız mı yani? 10 numara yer. Şimdi orası verildiğinde kat karşılığında bir emsal bir yerde 12.50 miydi yükseklik? 15.50 miydi? Neydi? 4-5 katlı bir binaydı orası yani. Hala hazırda öyle. Şimdi onun içinden bizim hakkımıza düşen, Beykozlu'nun hakkına düşen bağımsız bölümleri tek tek ihaleyle satacaksınız. İmar planında 2 emsal. Olur mu ya böyle şey? Yık yap yerine 5000, 6000 metrekare falan bir bina çıkıyor. Belediyeyi taşıyın oraya ya. Ne olacak yani? Böyle bir güzel yerimizi cımbızla çekip özellikle 1000 tane yerimiz var bizim. Satılabilir nitelikte ki satmayalım bana sorsanız. 1000'ini birden de satmak gerekiyorsa gelin burada tartışalım ama bu niye böyle cımbızla çektiniz? Çok merak ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah.